Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni Emanet videosuyla yeniden sizlerleyiz. Karamel Yapımı imzalı Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni fotoğraf geldi. Türkiye'nin en çok sevilen dizileri sırasında olan Emanet dizisinin heyecan dolu bölümleri izleyici karşısına çıkıyor arkadaşlar. Sizler de Emanet dizisini beğeniyorsanız kanalımızı izlemede kalmayı unutmayın. Sizler için Emanet dizisinden gelen fotoğrafları, haberleri sunmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.